Kaza, saat 11 sıralarında D-100 karayolu Abant kavşağında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, Ankara istikametine seyir halinde olan Emrah Durkan idaresindeki 81 DG 373 plakalı otomobil, Abant kavşağından dönen Sedat Gıvan yönetimindeki 14 AY 263 plakalı otomobille çarpıştı. İhbar üzerine olay yerine 112 acil, polis, jandarma ve itfaiye ekibi sevk edildi. Kazada, otomobil sürücüleri Emrah Durkan, Sedat Gıvan ve Hasan Durkan yaralandı. Yaralılar olay yerinde yapılan ilk müdahalelerinin ardından İzzet Baysal Tıp Fakültesi Hastanesi acil servisine kaldırıldı. Sedat Gıvan'ın kullandığı otomobilde yolcu olarak bulunan Mustafa Önder çarpışmanın etkisiyle yola fırladı. Sağlık ekiplerinin incelemesinde Önder'in olay yerinde hayatını kaybettiği belirlendi. Önder'in cesedi Cumhuriyet Savcısının incelemesinin ardından İzzet Baysal Tıp Fakültesi Hastanesi morguna kaldırıldı. En son haberlerden haberdar olmak için Akçakoca Haber Video kanalımıza abone olmayı unutmayın.